Herkese merhaba. Bugün sizlerle böyle çıtı pıtı, çok hoş, çok kibar bir modeli paylaşmak istiyorum. Yapımı kolay, çok fazla zaman almayan ama çok yapıldığında çok hoş duran bir model. Yapımına geçmek istiyorum. Ben iki model arasında sekiz zürafa yaptım. dokuzuncu zürafayı boş bırakıyorum ve onuncu diğer zürafanın içerisine ipimi ekliyorum. Buradan geri dönüyorum. Şöyle. Buraya beşli sinek kanadı yapacağım. Şuraya. Oluşturduğum yuvaya beşli sinek kanadı yapacağım. Sinek kanadıma ilk önce küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Şöyle tepede hafif bir boşluk bırakıyorum. Yine tepeye çıkıyorum. Yine aşağı iniyorum. Ve her aşağı indiğimde böyle tepede küçük bir boşluk bırakıyorum. Yine tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Yine boşluğumu bıraktım. Ve son kez yine yukarıya çıkarak ipimi yukarı ekliyorum ve aşağı iniyorum. Bu şekilde ipimi aşağı indirdim. Sinek kanadımı bu şekilde oluşturdum. Şimdi hemen yanına üç adet pırpır yapacağım. Ama bu pırpırlarımı boy boy yapacağım. İlk pırpırım uzun olacak. Bu şekilde. İkinci pırpırım daha kısa. Bu şekilde. Ve üçüncü pırpırım da daha kısa olacak. Şöyle göstereyim. Böyle görüldüğü gibi üç boy pırpır yapıyorum buraya. Ve hemen aşağı inerek yana sekiz adet zürafa yaparak modelime devam ediyorum. Ben burada ipimi kesiyorum ve farklı ipe geçiyorum. Şöyle ipimi keseyim. Şimdi zürafayı tamamladıktan sonra, zürafalarımızı tamamladıktan sonra modelime geçiyorum ben. Hemen ipimi değiştireyim. Modelin yapımı da çok fazla zaman almayan bir model. Şöyle ipimi değiştirdim. Burada ilk pırpıra, yani uzun olan pırpıra ipimi ekliyorum.
İpimi birinci pırpırıma ekliyorum. Bu şekilde. Bu şekilde ipimi ekledim. Ve buraya beş adet pırpır yapıyorum. Ne çok büyük ne çok küçük. Orta boylarda pırpırlar yapıyorum. iki, üç, üç, dört, dördüncü ve bu da beşinci pırpırım. beş pırpırı tamamladıktan sonra şöyle göstereyim. beş pırpırı tamamladıktan sonra burada ilk pırpırdan başlıyorum ve üstten üstten tüm pırpırları iğnemde topluyorum. Ve yine aynı işlemi yaparak tüm pırpırlarımı birleştiriyorum ve ipimi tepede bırakıyorum. Şöyle bu şekilde ve ipimi kesiyorum. Yine aynı şekilde ipimi ikinci pırpıra ekliyorum. Aynı işlemi ikinci pırpırımda da yapacağım. Ekledim. Pırpırlarımı yapıyorum. Buraya da beş adet pırpır yapacağım. Çok fazla zaman almayan, çok çabuk ilerleyen bir model. Yapıldığında çok hoş duruyor. Tabii ki iğne oyası ütü gerektiriyor. Ütü yapıldığında modelin ne kadar gösterişli olduğu ortaya çıkmış oluyor. Şöyle beş adet pırpırımı yaptım. Yine üstten pırpırlarımı iğneme topluyorum. Evet, beşini de topladım ve beş pırpırımı da tepede şöyle birleştiriyorum. Ve yine ipimi kesiyorum. Son pırpırımda da aynı işlemi yapacağım. Son pırpırıma da ipimi ekliyorum. Yine burada da beş adet pırpır yapacağım.
Bir. Bu altta ben uzunlu kısalı yaptığım pırpırların hepsi aynı boyda yapılabilir. O şekilde de bir model oluşturulabilir. Ben e, farklı boylarda yapmayı tercih ettim. Ama dediğim gibi hepsi aynı boyda da yapılabilir. Uzunluklar aynı olabilir. Şöyle dört, bir tane daha yapıyorum ve beşinci pırpırımı tamamlıyorum. Yine şöyle göstereyim. beş adet pırpırımı tamamladım. Şöyle göstereyim. Yine ilk pırpırımın üstünden şöyle dönmüş. iki, üç, dört ve beşinci. Beşini de iğneme topladım ve bu şekilde hepsini bir araya topluyorum ve ipimi kesiyorum tepede. Şöyle yapayım. Görüldüğü gibi çok hoş duruyor. Şimdi bunun ortasına şöyle ipimi düzelteyim. Ortaya, bu ortada bıraktığımız pırpıra ipimi ekliyorum. Zürafaya pardon. Ortada bıraktığım zürafaya ipimi ekliyorum. Şöyle ekledim. Ve buraya dört adet pırpır yapacağız. Şöyle modelimi arkaya katlayayım. Pırpırlarımı daha rahat yaparım. bir, iki, üç ve dördüncü pırpırımı da yapıyorum. Şöyle göstereyim. dört adet pırpırımı da yaptım ve ipimi kesiyorum. Modelim böylece tamamlanmış oldu. Şöyle göstereyim. Pırpırımı şöyle düzelteyim. Görüldüğü üzere çok hoş duruyor. Gerçekten çok hoş duran bir model. Evet, çıtı pıtı bir model. Çok fazla zaman almayan, çabuk ilerleyen bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.